Cerrahi bir operasyon gerekiyor mu meme kanserinde?
Tabii.
Çünkü genelde hani hangi bölgedeyse kanserli hücre o bölgeye alındığını ama son tıbbın ilerlediği süreçte de lazerle de o bölgenin yakıldığını biliyoruz. Bu ne kadar doğru?
Şimdi meme kanseri için erken evre meme kanserlerinde evre 1-2'de genellikle cerrahi mutlaka oluyor.
Evet.
3'te de oluyor. Ama öncesinde veya da sonrasında bir kemoterapi dediğimiz damardan ilaçlar, akıllı ilaçlar, hormon baskılayıcı bir takım endokrin tedaviler gibi tedavilere ihtiyaç duyuluyor. Yine ameliyatlar ve kemoterapiler bittikten sonra da bir kısmına radyoterapi gerekiyor. Yani erken evrede cerrahi meme kanseri tedavisinin vazgeçilmez bir parçası. Halen sadece lazerle yakmak halk arasında ya da sadece radyoterapiyle meme kanserini kurtarmak gibi standart bir tedavi yok. Onun için erken evre hastalarda mutlaka bazen neoadjuvan dediğimiz ameliyat öncesi kemoterapilerle tam yanıt alsak bile memenin çıktığı, meme tümörünün çıktığı yatağın temizlenmesi gerekiyor. O yatağın mutlaka cerrahi olmak zorunda.
Mutlaka cerrahi operasyon olacak.
Artık evre 4 dediğimiz meme kanserinin meme dokusundan çıkarak vücudun diğer taraflarına yayıldığı durumlarda dahi bile özellikle vücutta sınırlı sayıda organı tuttu ise ya da sınırlı bölgeyi tuttu ise bunlarda bile çok iyi normal damardan ya da ağızdan tedavilere çok iyi yanıt alındığı bir noktada meme ameliyatı önerdiğimiz durumlar oluyor. Bu açıdan da bu tarz yani işte bıçak değdi, tümörümüz başka dokuya yayıldı gibi yanlış görüşleri mutlaka halkımızın atması gerekiyor.
Evet.
Yani özetle
Hani şöyle bir halkta şöyle bir olgu var hocam. İşte kanserli bölgeye bıçak değdiği zaman yayılır.
evet.
Ama bunun yanlış olduğunu belirtiyorsunuz.
Evet, kesinlikle yanlış bir kanı. Gerektiğinde doğru zamanda yapılmış ameliyatlarla hastalar belki bazen bizim tıbbi onkolog ya da radyasyon onkologlarının tedavisine gerek kalmadan da bir ömür boyu hiç hastalığı tekrarlamadan yaşayabiliyor ve şifa sağlamış oluyor. Gerektiğinde de bizim ilaçlarla o riskler gerekli belli ölçülerde ciddi anlamda azaltılmış oluyor. Yani tekrarlama riski azaltılmış oluyor. Bu durumda şunu söylemek gerekir ki meme kanseri tanısında tedavisinde yönetirken mutlaka özellikle tedavide cerrahi, tıbbi onkoloji ya da medikal onkoloji ve radyasyon onkolojisi özellikle üçü bir arada sıkı sıkıya sürekli birlikte konuşarak koordine bir şekilde tedavi yönetmesi gerekiyor.
Hastanın mutlaka hekimine güvenmesi gerekiyor. Her şeyden önemlisi.
Hastaların her zaman tabii ki hekimlerine güvenmesi gerekiyor. Yani sonuçta bilimsel olarak düzgün verilmiş önerilere tabii ki güvenmesi gerekiyor.